Ene abla.
Ne?
Molto
Allah senin belanı versin şerefsiz! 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 Şerefsiz!
Ya var ya.
Şerefsiz!
Abi aman dikkatli sür, daha yeni aldım ya.
Mithat Bir tur bineceğiz, bir hayırlayalım aslanım ya.
Tamam abi.
İşkembeciye gidip gelelim bir ya.
A abi.
Senin yaşın kadar sürdüm Mithat ben bunu.
Faruk abi.
Mithat sen kaç yaşındasın aslanım ya? E, abi sen daha küçüksün galiba, çok sürmedim ben ya.
Super mama, ready? Ready? One, two, three, four.
iki, üç. La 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 sanki la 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 la.
Bakarım güzele ben, iki saat düzelemem. Karışık düşünceler, kimseye gücenemem de. Yaklaşır süper bir manita, dünyanın bin türlü hali var. Tanışmak imkansız galiba bir taraf.
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Getir getir ya, batır nikahı götür.
Pardon, simit ne kadar?
Ablam sana beş.
Normalde ne kadar?
Normalde iki.
Ama neden bana beş?
Sana gıcık kaptım.
Ben de sana gıcık kaptım.
Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı.
Kapıya bir tekme.
Hey! Düşmanın cümlesi önü.
बहुत hard बहुत hard तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा तेरे।
Dedikodular çıkmış. Çıkaranın amına koyayım. Arkamdan konuşuyormuş. Konuşanın amına koyayım. Hepinizi öpüyorum. Sağlardayım.
Sevilmek bu mu? Sevmek bu mu?
Pardon, bu arabanın sahibini gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
E, artık gördünüz. <laughs> Bu araba benim de.
Man manyak mıdır nedir ya?
Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde işleyeceğiniz bütün suçlar suçsuz yargılanacaktır. İstediğiniz bütün suçları ama dikkatli olun.
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Why are you running? Why are you running? Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Şş, motorun nasıl lan Rümeysa? Kıskandın değil mi lan Yellos? Atla hadi atla. Belki Canon'la Nikon'la foto çekinmedik ama mobeseler bizi iyi tanır. Ne diyorsun be? Lan senin atarın kadar benim yatarım var lan. Sıkı dur.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş şaşkın.
Kalbimin ortasına drop gibi düştün. Tüm manyaklar başımıza üşüştü. sekiz x sanki yüzündeki gülüştü. Alanın değil kalbinin dışında kaldığımdan düştü. Önüme geleni rushladım. Sana yaklaşana şeytandır deyip taşladım.
Uykularda haram oldu, gençliğim bak talan da oldu, çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu.
Yokluğun başımı taşlara çalsa gider.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesin çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tavuk.
根据我的目测可以看到，有两辆摩托车正在全速向我开来。此时我的 A W M 没有子弹了，他现在离我距离越来越近，雷爆炸时间是五秒。看好了，我要在空中把他击杀了。拿雷，拉线，三、二、一，丢。到。
Ama sen çok pişman olacaksın.
Gün gelecek sen çok utanacaksın ama ben o zaman senin yanında olmayacağım.
Yaram derinden gittin, tutamadım elinden, bittim bıktım.
ٹھوک ٹھوک رکھدا، ڈینجر تے جان لیوا شوق رکھدا، دوری فٹ دی بنا کے اے۔
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı.
Watch out for this, I be my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place.
Nasıl biliyor musun? Görülecek ne kadar şey varsa gördük. Yaşanacak ne kadar şey varsa dibine kadar yaşadık. Gezilecek ne kadar yer varsa alayını gezdik. Ama gel gör ki bu dünya hiçbir zaman bitmeyecek sandık. Eyvallah.
Yağmur, ay fişeklere bak. Ay ölürüm. Ölürüm.
Ölürüm. Ölürüm.
Ölürüm.
Şimdi ben mermiyi getireyim getireyim sıkalım.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
عايز اقول ايه؟
रूपाची खान दिसती छान, लाखात छान, नजरेचा बाण, तीर कमान, मारिती चक्रा तुझा नखरा, इकडून तिकडं मारिती चक्रा चक्रा.
Ben bu timden değil miyim ya? He? Ben bu timden değil miyim arkadaş? Ben başka bir yerde mi savaşıyorum ya? Ben başka bir ilde mi çatışıyorum? He? Yanınızdayım lan, yanınızda, şuracıktayım ya. Dibinizde bak, şuracıktayım ya. Biriniz de gelip demiyor ki kardeşim iyi misin, öldün mü, kaldın mı, mermin mi bitti, ne haldesin diye.
Hello friend, chai P low.
अबे एक बैठा बैठा तूने बहुत लोल बहुत लोल आ रहा है, मेरे को मारने आ गया। चूतिया मेरे को।